Mardinliyim. Aslen Mardinliyim ama 54 yıldır oradayız. Orada doğdum, orada büyüdüm, orada evlendim. Ben çocuklarımı da orada büyüttüm. Zaten söyleniyordu Maraş merkez üstü deprem olacak. Yani çevre iller etkilenecek. Ama kimse ciddiye almadı herhalde. Kızılay'a gittik, çadır istedik. Çünkü ya iki tane arabamız var. İkisine de çocukları doluşturduk. Bir kişilik yer var bir de çocukların haricinde. Biz yağmurun altında kaldık. Önümüzde ateş var, arkamızdan su akıyor. Zaten bu öksürmem, bu sesimin kısıklığı falan hep o günden zatürre oldum ben. Bir kişi ara ara giriyoruz, klimayı açmışlar. Arabada ısınıyoruz, tekrar çıkıyoruz. Kızılay'a gittik, çadır yok. Zaten Kızılay yok, kimse yok. Eşim aradı, ben gelmek istemiyordum. Çünkü aklım oradaydı. Ama hiçbir şey de yapamıyordum. Sonra buraya geldik. Tabii arkadaşlarımız falan hep enkazdalar hala. Kiminin 5. günü çıktı, kimi 10. günü çıktı, kimi ilk gün çıktı. Birçoğu donarak öldü. İlk gün bütün enkazlardan ses geliyordu. Çok soğuktu, aşırı soğuktu. Yani şu an anlatırken bile üşüyorum. AFAD'a kayıt yaptırmanız gerekiyor, yoksa kayıp görünüyorsunuz. Kaymakamlığa gittik, kayıt yaptırdık. İnsanlar herhalde oradan numaramızı almışlar. Yani gerçekten halk olarak, millet olarak çok güzeliz. Herkes elinden gelenin fazlasını yaptı. Hiç kimse bizi yalnız bırakmadı. Hiç tanımadığımız insanlar aradılar, geldiler, ziyaret ettiler. Hediyeler getirdiler. Ya herkes şey yaptı ama yapması gerekenler yine yoktu. Burada da yoktu. Sadece bir gün beni aradılar, geçmiş olsun dediler. Depremden işte yaklaşık bir ay önce benim arkadaşım aradı. Ben o zaman çocuklarıma dershane arıyordum. Ben de arkadaşıma da güvendim. Bir de gelenler de yüzü gözü temiz insanlar. TC'lerini yazdım, imzalarını attım. Depremin 3. günü 9'unda şebeke çekmiyor doğru düzgün. Yani biz doğru düzgün, biz zaten hani acıyı, kederi, öfkeyi, sevinci, mesela biri şey yaşıyor dedikleri zaman böyle sevinç sanki o an hiç yaşamamışız. Ama biri mesela birçok çocukluk arkadaşım çocuğuyla bebeğiyle öldü. Yani çocuklarına sarılarak çıktılar. Onları görünce zaten üzülüyoruz. Çaresizlik bir yandan, öfke bir yandan. 9'unda sabah bana mesaj geldi. AK Parti'ye hoş geldiniz. Ben şok oldum. Arkadaşıma hemen onu aradım, dedim ki bana böyle böyle bir mesaj geldi dedim. Ya dedi AK Parti'ye üye yapmışlar bizi dedi. Sonra ben buraya gelince beni aradılar. İşte geçmiş olsun gelelim falan, ben müsait değiliz dedim. Söylemek istediğim çok şey vardı da işte. Polemiğe de girmek istemedim çünkü takatim yoktu. Geldiğimde zatürre olmuştum. Ölen zaten kurtuldu.
Olan bize oldu. Yani gidip AFAD'a üye olmanız gerekiyor. Kaymakamlığa kayıt yaptırmanız gerekiyor. Çünkü kayıp görünüyorsunuz. Yani hani birçok kişi kayıp, halen kayıp. O yüzden gittim kaydımı yaptırdım. 1000 lira yatırdılar sadece. O da Torbalı Kaymakamlığı yatırmış. Onun haricinde bir destek falan almadım. Ki destek yani alsak ne olur ki? Ya biz geldik buraya, evler normalde benim eşim depremden önce buraya taşınalım taşınalım diyordu. Hep 3000 4000'di kiralar. Hatta ben hani her iki ev ağır olur mu falan diye öyle şey yapıyorduk. Biz buraya geldik. Bir hafta sonra artık gitmeme kararı aldım. Çünkü ben buraya da aslında geçici gelmiştim ama baktım ki orada yok yani artık okul yok, bir şey yok. Evi aradık hep 9000, 8000, 7000. Sonra bu ev, bizim bu oturduğumuz ev bulundu 3500'e. Onda ev sahibi 5000 depozito istedi. Bizim de amacımız hani biz tekrardan eşya alacağız çünkü oradan eşyalarımızı getiremeyiz. Biz ev sahibiyle direttik yani hani Hatay'dan gelmişiz, sıkıntılıyız şu an. Kabul etmedi. Sizin depremzede olduğunuz beni ilgilendirmiyor demiş. Evden daha sonradan böyle rutubet, nem falan evin bütün şeyleri çıktı. Biz mecburiyetten tutmak zorunda kaldık bu evi. Şu anda ev arıyoruz. Evler hep 10 bin, 12 bin. Bayağı yükselttiler ki bunu buranın halkı da söylüyor zaten. Yani zaten yine zenginler fırsata çevirdi, kazanmaya çalıştı. Yani buruk geçiriyoruz. Aklımız hep orada. Çocuklarım zaten burayı istemiyorlar. Ben burada okula bile zorla yazdırdım onları. Işık açık uyuyoruz. Her gece ayaklarına çorap giyip uyuyorlar. Her şeye rağmen orayı istiyorlar. Ya herkes orada birbirini tanıyor. Oranın kebapçısı gitti, fırıncısı gitti, marketi gitti, kasabı gitti. Öğretmenlerin birçoğu gitti ki halen yani hani enkaz ya dokunulmamış enkazlar vardı. Cesedi olmayan insanlar var daha orada. Ben bu 10 gün önce gittiğim zaman mesela tekrardan aynı yerlere gittim. Hiç daha önce gittim yani deprem günü sadece tanıdıklarınkine gitmiştik. Bu sefer bütün hepsini gezdik. Dokunulmamış enkazlar ve kokuyordu. Benim kardeşim bana şey dedi, abla dedi, camı açma dedi, kokuyor dedi. Ben orada ağlamaya başladım. Yani insan kokusu o kötü bir koku olmaz ki. Yani tamam gülüyoruz, konuşuyoruz. Normalmiş gibi devam ediyoruz bazı şeyleri ama hep bir yerler buruk. En azından orayı tekrar ayaklandırmaları gerekiyor. Ben oradaydım. Orada olduğum süreçte bu 10 gün önceki yağmur yağıyordu. Ya çadırların hep su içinde.
Benim ailemin evi orta hasarlı. Benim ailem şu an orta hasarlı evde kalıyor. Oradaki insanların duş alacak yeri yok. Bir tane lavabo, koca bir şey kurmuşlar. Koca bir arsaya çadır kent kurmuşlar. Bir tane lavabo. Hepsi çok zor durumda. Hepsi, yani zaten yardımların birçoğu kesildi. Yani gece, zaten sabah kahvaltısı verilmiyor. Bunu kendileri de söyledi. Sabah bir su bardağı ya da sahurda bir su bardağı şey veriyorlar. Çorba veriyorlar. Öğlen ve akşam yemeğini de zaten yani itinasız hani. En güzel yemek orada haftada bir kere kuru fasulye çıkıyor. Bunu hepsi söylüyor. Ama tabii sorduğunuz zaman inkar ediyorlar. Yani hem zor hava şartları var hem de imkansızlık, zaten marketler falan yok. Şimdi 3-4 tane market açılmış zaten. Bu marketler yağmalandı falan, bir sürü şey çıktı. Benim deprem günü benim yeğenim 1 yaşında ve sabaha kadar açlıktan uyuyamadı. Eve giremiyoruz. Mamasını alalım, sütünü alalım. Market yok. Yok yani, hiçbir şey yok. Su yok, market yok, hiçbir şey yok. Çocuk sabaha kadar ağladı. Sabaha karşı benim kardeşim BİM'e girmek zorunda kaldı. Bir tane süt, bir tane mama almış gelmiş. Yani oradaki insanlar zaten çaresizliğe terk edildiler. Bir de yok yağmaladılar, yok şey yaptılar. Onlar evlerine giremiyorlardı ki bir şeylerini alsınlar. Eskiden Ramazan geldi mi hemen heyecanlanırdık. Ne bileyim hazırlıklar yapardık, hiçbir şey yapmadık. Uyuduğumuz yataktan bile utanıyoruz. Evimizde oturuyoruz mesela, ne bileyim soframıza oturabiliyoruz. Orada onların hiçbiri onu yapamıyor. Hiçbiri yapamıyor orada. Yardıma muhtaç insanlar değillerdi ki. Hepsinin evi barkı vardı. Hepsinin. O yüzden hani Ramazan heyecanı da yok. Bizim Hatay'da Ramazan 10. günü bütün fırınlarda kömbe kokusu çıkardı. 10. günü işte başlardı bayrama kadar. Bütün sokaklar kömbe kokuyordu. Ama yok. Hemşerilerim adına yani herkese çok teşekkür ediyorum. Herkes elinden gelenin fazlasını yaptı. Biz orada mesela şebeke falan çekmediği zaman biz bu acıyı bilmiyorduk. Herkesin bizim için seferber olduğunu, üzüldüğünü. Biz bu acıyı tek biz yaşıyoruz ve biz burada unutulduk hissine kapılmıştık. Ben İzmir'e geldiğim zaman o insanların bana yaklaşımı, çocuklarıma yaklaşımı, herkesin içten ağlamaları, ben anladım ki hepsi acımızı paylaşmış. Hepsi bizimle aynı üzüntüye kapılmış. Yani hepsine minnettarız. Hepsine çok teşekkür ediyoruz ama unutmasınlar. Ben öfkemi de zaten mahşere bırakıyorum ki herkes mahşere bıraktı. Hakkımızı helal etmiyoruz. Asla. Çünkü vebali çok büyük. Oğlumun arkadaşı babasını aradı. Baba ben yaşıyorum ama nefes almakta zorlanıyorum.
Adam enkazın başında çaresizce bağırıyordu yardım edin diye. Kimse yoktu, çocuk öldü. Ya bunun vebali çok büyük. Dilerim Allah'tan kimseye yaşamasın, kimseye yaşatmasın bu acıyı. Ama bu vebalin altında da kalsınlar.